Bana gönderdiğin mektuptaki bu yazdıkların doğru mu onbaşı?
Doğrudur kumandanım.
Söyle bakalım muhtar efendi, köye yeni gelen muallimeyi nasıl bilirsin?
Nur gibi, melaike gibi. Allah nimet diye başımıza göndermiş.
Ya! Madem ki öyleydi, bu mektuba mühürünü neden bastın?
Ben mi?
Evet, sen!
Ben mühür basmadım. O hanımefendiden şikayetim yoktur. Esasen mühür bende değil.
Ya kimde?
Onbaşı da askerlik cetvellerini dolduracakmış, benden aldı.
Demek senin böyle marifetlerin de var ha?
Beni çağırmışsınız efendim.
Hanım kızım, <laughs> buyurun, şöyle otur. Nerelisiniz?
İstanbullu.
Babanız, anneniz kimler?
Hayatta hiç kimsem yok efendim.
Bu köylerde bu kadar genç, güzel ve yapayalnız.
Vazifemin başındayım efendim.
Nasıl bilirsin muallimeyi? Şimdi söyle! Bana mektubunda yazdıklarını bir daha anlat hanım kızım.
Bu onbaşı köyde derebeylik kurmuş. Haddini bilmesini söyleyince bana düşman kesildi. Haneme girip üzerime dahi saldırdı. Hepsini şikayetnamemde arz etmiştim efendim.
Sen, onbaşının mektubuna imzanı koymuşsun.
İmza koymadım, barnak bastım. Okuyup yazma bilmem ben. Mektebe kiremit lazımmış, tahta lazımmış.
Sen de bastın parmağı, öyle mi?
He ya.
Ay senin parmağını eşek tepiydi. Ya sen ne diye bastın parmağını?
Benim bir asker kardeşim var da.
Ne olmuş kardeşine?
Onbaşı ona tebdil hava alıverecekti hastaneden. Parmak basarsan bu işini yaparım dedi.
Allah kahretsin sizi! Bu memleket ne çekiyorsa sizin gibiler yüzünden çekiyor. Onbaşı! Yediğin naneyi köküyle kusturmazsam, bana Üsküdarlı Pala Suat demesinler. Vur kelepçeyi bileklerine!
Baş üstüne kumandanım.
Senin gibilerin hakkından divana harp gelir. Tak şunu önüne, doğru nahiye kumandanlığına. Ben gelinceye kadar nezarette beklesinler. Sen de arabamı hazırla.
Baş üstüne kumandanım.
Hemen gidecek misiniz efendim?
Evet kızım.
Bir acı kahvemizi içseydiniz binbaşım. Bu kadar yorgunluğa sırf bizim için katlandınız.
Senin yaptığın iş bizimkinden çok daha güç ve yorucu hanım kızım. Cehalet bu koca vatanı bir kurt gibi kemirirken, senin gencecik omuzlarında taşıdığın bu mukaddes vazife daha ağır. Buradaki işim bitince hemen kahveni içmeye gelirim.
Bu köyde dirlik düzenlik isterim. Oya hanımefendiye hepiniz yardımcı olacaksınız. Her hanenin çocuğu mektebe gidecek, okuyacak, tamam mı?
Baş üstüne kumandanım.
Baş üstüne kumandan.
Geceyi nasıl geçirdi Fatma?
Ateşler içinde yandı. Sayıkladı.
Sayıkladı mı?
Seni sayıkladı hep.
Bekir! Bekir! Onbaşının eve girdiği gece bahçede ne arıyordun? Söyle Bekir! Yalvarırım söyle.
Bilmem hoca hanım, bilmem.
Beni uzaktan olsun görmek mi istedin? Söyle.
Tertemiz, şipşirin bir yuva kurmuşsun. Ama önümüzde kara günler beklerken, tam milli birliğe ihtiyaç varken, bu köyde yaşaman...
Kötü haberler mi var efendim?
Bir Sırp talebe, Avusturya Macaristan İmparatoruna suikast yaptı. Harp, kıvılcım gibi yayıldı Avrupa'da. Almanlar sarayı kandırmaya çalışıyorlar, ittifak yapmak için.
Erenköy Lisesi'ndeki tarih hocamızı hatırladım. Bu hasta vatan yeni bir harbe zor dayanır derdi.
Sen Erenköy Lisesi'nde mi okudun?
Evet, seneler önce.
Benim kızım da orada okudu. Belki de tanırsın. Lamia.
Lamia? Lamia. Durun bakayım. Yoksa ayçiçeği Lamia mı? 121 ayçiçeği.
Ah, ta kendisi. Arkadaşları ona ayçiçeği dermiş.
Siz Lamia'nın babası mısınız? En sevdiğim arkadaşımdı benim.
Dur bakayım, bana bir isimden bahseder durur.
Yeşil ışık mı?
Ha ha ha, tamam.
Benim işte. Yeşil ışık takmışlardı adımı. Beni burada bulduğunuzu duyunca kim bilir ne sevinecek.
Vallahi sevinecek mi yoksa üzülecek mi? Böyle yapayalnız buralarda. Peki, şehirde muallimelik etmeye imkan yok muydu be kızcağızım?
Köyü ben tercih ettim efendim.
Yo, madem kızımın en yakın arkadaşısın, artık bırakmam seni bu köyde. Eşyanı topla, yarın sabah gidiyoruz. Maarifte tanıdıklarım var.
Vazifeme daha yeni başladım, nasıl olur?
Bayağı olur işte. Hadi hazırlan.
Ne olur ısrar etmeyin. Bu köyde birçok insan ümidini bana bağladı. Ayrılamam buradan.
Peki, öyleyse bayramı bizde geçirir dönersin. Önümüz 4 gün bayram. Seni almadan gitmem.
Üzülme Fatma, köye gene geleceğim. Birkaç gün çabuk geçer.